Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Merhaba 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 kardeşim. Bu tişörtle, bu sweatshirtle çektiğim yirminci video. Bana sweatshirt hediye göndermek isterseniz çok mutlu olurum. <laughs> Şaka yapıyorum. Aslında bu, bunları aynı gün çekiyoruz ki stok yapıyoruz. Arkadaşlar stokçuluğu sadece videoda yapın. Şimdi size bugün anlatacağımız şey şu. Ben iPhone'u şarj etmek istiyorum ama bu şarjı aslında genel olarak telefonlarımın şarjını nasıl yapabilirim? Ben şarj alışkanlığımı değiştirdim. Sizlerin de değiştirmenizi istiyorum. Çünkü telefonunuzun pil ömrünü en uzun şekilde kullanabileceğiniz şarj alışkanlığınızı size şimdi anlatacağım. Umarım bu işinize yarar ve uzun süreler telefonunuzu sağlıklı bir şekilde kullanırsınız. Bu arada videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, evet benim bir iPhone'um var, Doğu'nun da Erdi'nin de. Biz iPhone kullanıyoruz ama telefonumuzu nasıl en sağlıklı şekilde şarj edebiliriz bunu bilmiyorduk. Ben de bir araştırmaya girdim ve Apple'ın kendi sitesinde yazdığı makaleleri okuyarak aslında çok güzel bir sonuca vardım. Bunu aslında hiç bilmiyorsanız bile telefonunuzun kendi kendine ayarladığını da söylemem gerekiyor. Şimdi Apple son yaptığı yazılım güncellemeleriyle şunu getirdi arkadaşlar. Siz telefonunuzu bir hafta boyunca kullanıyorsunuz. Apple bir hafta boyunca sizin kullanım alışkanlığınızı analiz ediyor ve ikinci haftada diyor ki sen şarja takıyorsun ve diyorsun ki saat iki ile üç arasında bu çocuk telefonu şarjdan çıkartacak. O yüzden dışarı çıkacak ve o yüzden ben bu saat aralığına kadar telefonu olabildiğince hızlı şarj edip iki ve üçte de sürekli şarjdan çıkarttığı için elektriği kesmeliyim. Bu aslında gece de böyle oluyor. Mesela diyor ki bu her zaman saat on bir buçukta uyuyor, sabah sekizde kalkıyor. O yüzden diyor Apple saat on bir buçukta şarj etmeyi kesiyor, saat dörtte tekrar başlatıyor ve saat sekizde uyandığınızda şarjınız dolmuş olarak karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Buna akıllı şarj özelliği de diyebilirsiniz ya da otomatik dolum da diyebilirsiniz. Şimdi bu Apple'ın aslında sizin kullanım alışkanlığınıza göre telefon sağlığınızı korumak için yaptığı bir şey. Bu arada bunu da dikkat edin, genelde yüzde seksende yapar. Sebebini de şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar bir telefonu şarj ederken telefonunuzun şarjının asla kesinlikle bitirmemiş olmanız gerekiyor. Çünkü tamamen biten bir telefon şarjı aniden kapanan sistem demek ve bir sürü veri kaybı demek. Bu da işlemciyi zorluyor. Bu yüzden telefonunuzu kesinlikle şarjı tamamen bitene kadar kullanmayın. Benim yaptığım şu. yüzde yirminin altına düşer düşmez, hatta çoğu zaman yüzde yirminin altına düşürmeden telefonumu şarja takıyorum. Ve eğer yüzde yüze ulaştıramayacak bir durumdaysam da yüzde seksen olduğunda, yani yüzde yetmiş dokuzda telefonu şarjdan çekiyorum. Aslında siz de şöyle yapabilirsiniz. yüzde sıfıra düşürmeyin asla hiçbir zaman ve yüzde yirmi yüzde seksen aralığında istediğiniz kadar telefonunuzu şarja takıp çıkarabilirsiniz. Bu istediğiniz kadar on yirmi kere değil yani. Hadi maksimum iki üç kere. Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar telefonunuzu gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama telefonu tamamen şarj ve dengeli etmek istiyorsanız da şuna çok dikkat edin. Telefonunuzu yüzde yirmide taktınız ve ben tamamen şarj olmasını istiyorum. İşte o zaman da yüzde sekseni geçtikten sonra elinizden geldiğince yüzde yüz tam dolu yazana kadar telefonunuzu şarjdan çekmemeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında hızlı şarj ediyor. yüzde seksen ile yüzde yüz arasında dengelenmeye giriyor ve tamamen şarjınızı dolduruyor. yüzde sıfır ile yirmi arasında da kendini ekonomik moda alıyor ve telefonu en yavaş şekilde şarjını vermeye çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey de var, şunu da söyleyeyim. Telefonunuzu sürekli yoğun bir şekilde kullanıyorsanız kesinlikle telefonun düşük güç modunu açmayın.
Telefon düşük güç modunda pilden kısacağım diye işlemciye yüklenmeye başlıyor ve işlemciniz ısınıyor. Bu yüzden de düş-, düşük güç modunda eğer telefonunuzu çok hızlı bir şekilde kullanmak istiyorsanız ve çok yoğun bir şekilde kullanmak istiyorsanız kullanmayın. Bugünlük benim tavsiyelerim sadece iPhone telefonlar için değil, bütün telefonlar için şarj tavsiyelerim yirmi seksen arasında şarj etmeniz, telefonunuzu sıfır olmadan şarja takmanız ve yüzde yüz olmadan da sekseni geçtikten sonra te-, şarjdan çekmemeniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sorunuz varsa aşağıda sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.